Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Büyük Veli İmam Şarani Kuddise Sırruhu dini bilgilerden yoksun olduğu halde sufi kisvesi altında bazı tasavvufi kavramlardan yerli yersiz söz edip etrafına cahilleri toplayan kimselerden bahsediyor ve başından geçen bir olayı şöyle anlatıyor. Etrafında kendisine inanan bir cemaatle birlikte bilgisi ve nasibi olmadığı halde tasavvuftaki fena ve beka mertebelerinden çokça bahseden bir kişi yanıma geldi. Günlerce benimle kaldı. Bir gün bu kişiye bana abdestin ve namazın şartlarını söyle. Bunlar nelerdir dedim. Ben hiç ilim okumadım diye cevap verdi. Adama dedim ki, kardeş, ibadetleri Kur'an ve sünnete göre usulünce yapmak, bütün İslam alimleri tarafından icma ile kabul edilen farz bir emirdir. Farz ile mendubu, haram ile mekruhu birbirinden ayıramayan kimse cahildir. Cahil kimseye ise ne zahir meselelerde ne de batın yolunda uymak kesinlikle caiz değildir. Adamın adeta dili tutuldu, cevap veremedi. O günden sonra benimle ilişkisini kesti. Bu yanlış tutumuyla etrafa kötü örnek oluyordu. Böylece Allahü Teala beni ondan kurtardı. Sehl bin Abdullah Tüsrevi rahmetullahi aleyh şöyle der. Cehaletten daha büyük bir musibet yoktur. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.